Merhaba arkadaşlar. Önümde üç tane Arap sabunu var. Bunların formülleri baştan sona aynı. Yani kullandığım yağ, kullandığım su, kullandığım kostik miktarı aynı. En doğal haliyle burada duruyorlar. Fakat görüntülerinde gördüğünüz gibi farklar var. Mat, işte yarı mat, şeffaf. Yaklaşık bir aydır bu videoyu hazırlamak için uğraşıyorum. Göstermek istediğim şu: Arap sabununun jelliği üzerine ve görüntüsünün üzerine kullanılan suyun etkisi. Tabii ki görüntüsünün yanı sıra kullanım sırasında da ufak tefek sıkıntılar çıkarabilir suyun durumu. Önceki videolarımda e, bu konudan bahsettim. Aynı olumsuz etkiler kullanım esnasında ya da sabunun uzun vadede kalitesi esnasında e, kalıp sabun içinde geçerli. Şimdi bizim bugünkü konumuz Arap sabununun görüntü üzerine, görüntüsü üzerine e, suyun etkisi. E, şunu ayrı tutalım. Yaptığım çalışma daha çok şu ikisinin üzerine. Bu malzemede soya yağı, laurik asit, az sonra zaten reçetelerinde hesaplamasıyla beraber göstereceğim. Ne dedik? Soya yağı, laurik asit ve potasyum hidroksit su karışımıyla oluşan e, doğal bir Arap sabunu. Bunda da arkadaşlar su artezyen suyu, kuyu suyu, onu söylemiş olayım. Kuyu suyunun nedense yumuşak olacağını düşündüm. E, tam tersine bayağı e, sert bir su çıktı. Burada da yine e, aynı kuyu suyunu kullandım. Yine aynı miktarlarda soya yağı, laurik asit ve potasyum hidroksit kullandım. İkisinin arasında bariz görüntü farkı meydana geldi. Hani buna göre daha parlak ve jelli daha ortaya çıkan bir ürün oldu. Bu birazcık gresi andırıyor ama yine Arap sabunu olarak kullanılabilir. Yani kullanımında çok da büyük bir sıkıntı yok. Ama bunun görüntüsü istediğim Arap sabunu görüntüsüne yakın. Esas anlatmak istediğim husus arkadaşlar, buradaki suyu şartlandırmak için kullandığım yöntem. Şimdi Arap sabunu yaparken, aslında her türlü sabunu yaparken kullanılan suyun saf olması lazım. Saf olması demek içinde hiçbir iyon olmayacak demek. Ya bu distile su olabilir ya e, sağlam, e, güvenilir arıtıcılardan geçirilmiş su olabilir.
Bundaki bu görüntü kirliliğine neden olan hadiseler arkadaşlar, suyun sertliğine neden olan kalsiyum, magnezyum, işte demir gibi e, metal iyonlarının, bunlar çok değerli, e, çok değerli metal iyonlarıdır. Sudaki e, çözeltileridir. Ve suyu o şekliyle kullandığınız zaman özellikle kalsiyum ve magnezyum iyonları işte e, sabun gresi oluşumuna neden olurlar. Oradaki e, kimyasal reaksiyon sonucunda üretirken ki ve işte görüntünün e, normalden bozuk çıkmasına neden olurlar. Bunu yaparken kostik kullanarak yine tabii sodyum hidroksit kullandım. Çöktürebildiğim kadar kalsiyum, magnezyum ve demir iyonlarını kalsiyum e, hidroksit, magnezyum hidroksit ve demir hidroksit olarak çöktürerek ve onu süzerek kalan kısmı e, sabun yapımında kullanarak bu görüntüyü elde ettim. Yani e, ve bariz bir şekilde bir fark ortaya çıktı. Tabii ki aslında iyon değiştirmiş olduk. Kalsiyum, magnezyum ve demir gibi iyonları çöktürürken e, tabii ki yine sülfatlar halinde e, ya da nitratlar halinde buna benzer şekilde sodyum iyonlarının suyun yapısında kalmasına neden olduğumuz için su aslında çok saf bir su olmadı, saf su olmadı. Sadece işte pH'ı yüksek, sodyum iyonunca zengin, biraz daha yumuşak su elde etmiş olduk. Bunu ayrıntısıyla anlatacağım. Bu sabuna gelirsek, bu sabunda arkadaşlar yine aynı şekilde soya yağından çıkarak aynı miktarda su, aynı miktarda kostik kullanarak yaptım. Ama e, yani yapmak istediğime, elde etmek istediğim sonuca en uygun olan ürün bu oldu. Bunda da saf su kullanmadım. Bunda marketten gidip beş litrelik bir marka gözetmeksizin içme suyu aldım. E, tabii ki yumuşak olduğu için e, benim kullandığım suya göre elde ettiğim görüntü bunlardan kat kat daha güzel oldu. E, formu, yapısı çok daha güzel oldu. Daha da berrak bir sonuca ulaşacaktım. Ama bu da iş görür. Yani bunlar da kullanılır arkadaşlar. E, kullanılmaz diye bir şey yok. Şimdi gelelim uyguladığım yönteme.
Şimdi burada bunların işte üst üste konulmuş halleri var. En alttaki şu, e, kuyu suyu kullandığım, kuyu suyunu şartlandırdığım, anlattığım yöntemle. Bu da arkadaşlar zaten jel yapısı bunlara göre çok çok belirgin olan, e, markette satılmakta olan içme suyuyla yaptığım Arap sabunu. Şimdi bunu nasıl yaptım? Önce suyu nasıl şartlandırdım ondan bahsedeyim size. Hemen reçetemi açayım. Şimdi arkadaşlar reçetem burada. Bunları buradaki reçeteye göre hazırladım. Zaten karşılaştırma yapmak için şartlandırılmamış kuyu suyu, şartlandırılmış kuyu suyu, benim uyguladığım yönteme göre şartlandırılmış, e, su diyebiliriz. Suyu şöyle hazırladım arkadaşlar. üç bin gram su aldım. Bakın su hazırlığı diyorum burada. Yani üç litre su da diyebiliriz kabaca. Yani bu, e, beş on gram, yirmi gram fazla olabilir. Sıkıntı değil. Kostik miktarı da on üç gram. Yani bu üç bin gram suyun içine on üç gram kostik sodyum hidroksit kullandım. İlave ederek oradaki çözünmüş olan, yani bu kuyu suyu içindeki çözünmüş olan, e, sertliğe neden olan iyonları, e, çökebilir hale getirdim. Önce görüyorsunuz zaten görünür hale geliyor. Biraz sonra göreceğiz. Sonra da çöktürüyoruz arkadaşlar. Yani çökmesi için bekliyoruz. Yani çöktürüyoruz derken ekstradan yaptığımız bir şey yok orada. Çöktükten sonra da zaten üst taraf çok berrak oluyor. Orayı süzmeden alabiliriz. Ortadan alt kısma doğru süzüyoruz ve o suyu kullanmaya başlıyoruz. Şimdi on üç gram kostiği hesaba katarak bunun, e, imalatına geçeceğiz. Onu da şöyle yapıyoruz. Şimdi potasyum hidroksit miktarını hesaplamam lazım Arap sabunu yapacağımız için. Soya yağı için gerekli olan potasyum hidroksit miktarı soya yağının gramajı çarpı soya yağının sabunlaşma sayısı sekiz yüz çarpı sıfır virgül yüz doksan iki. Bir, e, kontrol edelim. sekiz yüz çarpı sıfır virgül yüz doksan iki yüz elli üç virgül altı gram. Laurik asit için de otuz dört laurik asitin gramajı bölü laurik asitin molekül ağırlığı otuz dört bölü iki yüz çarpı potasyum hidroksitin molekül ağırlığı dokuz virgül elli iki. Yine kontrol edelim. otuz dört bölü iki yüz çarpı elli altı dokuz virgül elli iki. Şimdi bunları toplarsak toplam potasyum hidroksit miktarına gideceğiz. Burada sanki biri yazmayı unutmuşum gibi.
E, yüz elli üç virgül altı so-, e, soya yağı için gerekli olan, dokuz virgül elli iki e, bizim, e, laurik asit, laurik asit için gerekli olan e, potasyum hidroksit miktarı. O da eşittir arkadaşlar. Evet, yüz elli üç virgül on iki, biri yazmayı unutmuşum ama ben şu yüz altmış üç gramı esas alacağım için sorun yok. Zaten o, e, yüzde on ikilik kısım, e, çok da büyük bir fark, e, ortaya çıkarmaz. sıfır nokta on iki gram yani. Şimdi tabii ki benim kullanacağım potasyum hidroksit yüzde doksanlık olduğu için bunu yüzde yüze çevirmem lazım. yüzde yüz içinde arkadaşlar, e, elde ettiğim sonucu yüzle çarpıp doksana bölmem gerekiyor. Hemen tekrardan yapalım. yüz altmış üç, e, çarpı yüz bölü doksan dediğimiz zaman ne oluyor? yüz seksen bir virgül bir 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 diye devam ediyor devirli ondalık sayı. E, bunu da yüz seksen bir gram alabilirim. Tabii ki bununla yüzde yüzlükle yüzde doksanlık arasındaki farkı buluyorum burada. yüz seksen bir eksi yüz altmış üç, o da eşittir on sekiz gram. Tabii ki ben bunu sodyum hidroksit olarak kullanacağım için bu on sekiz gram potasyum hidroksiti sodyum hidroksite çevirmem lazım. Bunun için de arkadaşlar şöyle bir yol izliyoruz. Her iki bazın molekül ağırlıklarını kullanacağız. Sodyum hidroksitin molekül ağırlığı kırk, potasyum hidroksitin molekül ağırlığı da az önce söylediğimiz gibi elli altı. kırk bölü elli altı çarpı elde ettiğimiz gramaj on sekiz, o da eşittir on iki virgül seksen altı. Öyle miymiş bakalım. on sekiz çarpı kırk bölü elli altı, o da eşittir on iki virgül sekiz yüz elli yedi diye gidiyor. on iki virgül seksen altı diyebiliriz. Yani zaten bunun bir kısmı, kostiğin bir kısmı çöktürmeye gideceği için on üç gram alabilirim. İşte buradaki suyu şartlandırmak için kullandığım on üç gram arkadaşlar bu şekilde buldum. Yani benim reçetem arkadaşlar üç bin gram su, üç bin gram suyu şartlandırmak için on üç gram sodyum hidroksit, e, sabun yapımı için sekiz yüz gram soya yağı, otuz dört gram laurik asit ve potasyum hidroksit miktarında arkadaşlar yüz altmış üç gram olacak. Çünkü yüzde yüze tamamlamak, tamamlamak için kullandığım kostik farkını şartlandırmak için kullandım. Zaten e, çöktürme işleminden sonra çözelti fazında kalan sodyum hidroksit miktarı fazlasıyla yeter yani. Şimdi gelelim imalat aşamasına. Hemen kısaca suyu nasıl şartlandırdığımı göstereyim size. üç bin gram suyu tartıyorum.
üç bin gram suyu tarttıktan sonra on üç gram sodyum hidroksit tartıp buna ilave ediyorum. İlave ettikten sonra da hepsini çözeceğiz. Hepsini çözdükten sonra da bekleyip e, açığa çıkan kalsiyum ve magnezyum iyonlarının oluşturduğu çökeltinin çökmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hemen bulandı ve bahsettiğim iyonlar bakın burada daha net görünüyor. Görünür hale geldi. Bir çökelti oluşuyor. İşte bunlar ayrıldıktan sonra şu ürün elde ediliyor. Bunlar ayrılmadan önce bu ürün elde ediliyor. Bakın gördüğünüz gibi çökmüş hali bu. Şimdi gelelim Arap sabununu nasıl yaptığıma. Sabun yapacağım tencereyi bir kenara alıyorum. Bakın suyun üst tarafı gayet berrak. Bütün çökelek dibe çökmüş. Bu yüzden üst tarafı süzmeden kullanabilirim. Bu sudan sekiz yüz gram tartarak üzerine yüzde doksanlık potasyum hidroksitten yüz altmış üç gram ilave ediyorum. Ve bunu çözüyorum. Bir potasyum hidroksit çözeltisi oluşturuyorum. Sodyum hidroksit zaten vardı. Yağları tartıyorum. Yağ ve yağ asitini. sekiz yüz gram soya yağı. Arkasından otuz dört gram laurik asiti tartıyorum. Zaten e, su yeterince sıcak. Kostik çözeltisini yağların üzerine ilave ediyorum. Bakın herhangi bir çökelti yok ilave ettiğim suda. Gayet berrak. Zaten çökelek kavanozun dibinde kalmıştı. Ve bunu yavaş yavaş karıştırıyorum. Böyle çok hafif kıvam aldıracağım. Ondan sonra da ocağa koyacağım. Yani şu noktada sabunlaşma reaksiyonuna başladık. Kostiklerle çalışırken dikkatli olun arkadaşlar. Evet, kalan kısım dibe yaklaştığı için süzerek alıyorum. Çökeleğin sabun yapmada kullanacağım suyun içine geçmesini engellemem lazım. Ve burada artık ısıtma işlemine başlıyoruz.
Elle karıştırdım. Gayet de iyi ilerledi. Reaksiyon hızı da iyiydi. Bu şekilde karıştırarak yarım saatte aynı kalıp sabunlardaki gibi iz kıvamına geldi. Hafif hafif kaynama emareleri görünce e, kapattım. Bakın e, reaksiyon başlangıcında yağlar ve kostik çözeltisinin seviyesi kullanacağınız kabın seviyesinin yarısında olmalı. Ve kalan süzdüğüm su bir saat sonraki hali de sabunumun bu şekilde. Yani sabunlaşma hemen hemen tamamlandı. Bundan sonra da su ilave ederek olması gereken kıvama getireceğim ve bırakacağım. Kostik çözeltileri ve kostikler tehlikelidir. Bunlarla çalışırken güvenlik önlemlerinizi alın. Elinizde eldiven, yüzünüzde maske, gözünüzde gözlük olması lazım. Buharlarından, buharlarını solumayın. Cildinizle gözünüzle temasından kaçının arkadaşlar. Çocukların erişemeyeceği yerlerde saklayın. Evet. Nihai ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Belki biraz daha su ilave edilebilirdi ama bence yeterli. Yani çok rahat kullanılabilir bu. Bakın görüntüsü, şeffaflığı, e, işlem görmemiş suyla yapılana göre çok farklı. Bir pH'ına da bakacağız bunun. Şerit pH kağıdı kullanıyorum. Önce ıslattım. Sabuna temas ettirip skaladan kontrol ettiğimizde pH'ın dokuz ila on arasında olduğunu görüyoruz. pH'ı da uygun. Yani üretimimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Formülleri aynı. Aynı yağları, aynı yağ asitlerini, aynı e, bazları, potasyum hidroksit ve e, sodyum hidroksiti kullanarak yaptığım üç farklı çalışma ve üç farklı sonuç var. Ve bunların işte bu görüntülerinin farklılıkları arkadaşlar sadece su. Kuyu suyu, kuyu suyunun az önceki gibi şartlandırdığım hali ve bu da içme suyu, saf su daha da berrak olacaktı. Bu çalışmayı niye yaptım?
Hani ufak tefek çalışmalar yaparken mümkün olduğunca düzgün ürün yapabilmeniz için pratik bir su şartlandırma yöntemi göstermeye çalıştım size. Hani şu görüntüde kaldığı zaman Arap sabununuzun olmadığını düşünebilirsiniz ama aslında olmuştur o. Saf su bulmak çok kolay değil. İçme suyu kullanmak da ne bileyim biraz israf olarak da değerlendirilebilir. Belki içme suyunun içindeki iyonların durumu da nasıl söyleyeyim görüntünün en alttakine kaymasına neden olabilir. Ne bileyim belki de benim aldığım içme suyu daha elverişli gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Hatta şöyle kullandığım içme suyunun da arkadaşlar kimyasal analizi bu şekilde. Şimdi bikarbonat anyonu on üç pardon yüz, yüz kırk altı virgül dört miligram litre. Yani litrede hemen hemen e, sıfır virgül on beş gram bikarbonat varmış. Klorür çok az. Silikat, silisyum dioksit olarak çok az. dokuz miligram bölü litre. Sülfat da az. Bak kalsiyum yirmi iki virgül yedi miligram bölü litre. Yani sıfır virgül sıfır iki e, ya da sıfır virgül yüzde iki gram bir litrede diyebiliriz. Az bir miktar. Magnezyum miktarı daha da düşük. pH'ı e, hafif alkali yedi virgül yedi. Bakın demir iyonu tespit edilememiş. Potasyum iyonu tespit edilememiş. İşte çok az bir miktarda hani magnezyum miktarı kadar sodyum iyonu var. Ama bizim işte suyun sertliğine neden olan kalsiyum ve magnezyum, işte bir miktarda demir olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani şu en alttaki kullandığım, en alttaki sabunu yaparken kullandığım e, kuyu suyunun bu iyonlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Umarım yaptığım bu çalışmalar, özellikle bu işlere meraklıysanız size yardımcı olabiliyordur. İlave etmek istediğiniz noktalar varsa mutlaka yorumlar kısmına ilave edin. Ben de onlardan e, istifade edebiliyorum. Aynı şekilde yine sorularınızı yorum kısmına yazın. E, bütün yorumları okuyorum. Hani vaktim el verdiği ölçüde cevap vermeye çalışıyorum. Ve bu çalışmanın da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz olmanızı, katılarak destek vermenizi rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.